İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. 7 Şubat BİM'in aktüel kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Sevgililer Günü içinde arkadaşlar ayrı güzel ürünler gelmiş. Fincan setiyle başlıyoruz. Kalpli porselen fincan seti 169 lira. İkili şekildedir. Kahvaltı seti geliyor. 12 parça 6 kişilik, yine kalpli bir ürün. 6 adet tabağı bulunmaktadır. 21 santim çapında, bir tane 27 santim, 3 adet de yuvarlak tabak vardır. 2 tane de sosluğu vardır. 599 lira. Yuvarlak çerezlik geliyor. Takım yapabiliriz. Yine aynı ürün, aynı desen. Yalnız farklı bir deseni de bulunmaktadır. Dörtlü 149 lira. Meyve bıçağı geliyor. Farklı renk seçeneği ile üçlü 79 lira. Cam borosilikat pipet ve fırça seti 55 lira. 3 tane düz cam var. 3 tane eğimli cam pipet var. 2 adet de temizleme fırça var. Toplam 8 parça. Lavdan defne kapaklı saklama kabı 45 lira. Yine lavdan defne kapaklı saklama kabı bu sefer 315 cc 35 lira. Bizi eski zamanlara götürecek olan nostaljik çok güzel bir radyo geliyor. Fenerli 799 lira, 2 yılda garantili. Powerbank'ler geliyor 599 liraya. Kablolu kullanımı var arkadaşlar. USB girişi var. Aynı şekilde 2 yıl garantili. Mini hoparlör 359 lira. Bluetooth'u var. Şarj süresi 2 saat gidiyor arkadaşlar. Oynatma süresi 2,5 saat. Seyahat kablo seti 249 lira. Çeyizlik almak isteyenler, ihtiyacı olanlar bu ürünleri değerlendirebilirler. Şimdi tencere setine geçiyoruz. 1890 liraya 20 santim tava, 24 santim cam kapaklı tava, 16 santimlik bir tencere, 20 santim cam kapaklı tencere, 20 ve 24 santim 2 adet saklama kabı bulunmaktadır. 9 parça toplamda çıkarılabilir tutma sapı var. Cem'den alüminyum döküm karnıyarık tenceresi 26 santim 599 lira. Yine Cem'den 26 santimlik tava 399 lira. Polo Smart'tan kulaklık 239 lira. Akıllı bileklikler geliyor 169 liraya. Bazı özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar. Çalışma süresi 3-4 gün, bekleme süresi 15 güne kadar, şarj süresi 2 saat, dokunmatik tuşu var, titreşimli uyarısı var, hava durumu, uyku takibi gibi özellikleri takip edebilirsiniz. RGB'den ledli gece lambası 99 lira, 2 yıl garantili bir ürün. Çift cidarlı çiçekli kupa 199 lira. Vazo çeşitleri geliyor arkadaşlar 169 liraya, 3 tane seçeneği mevcuttur gördüğünüz gibi. Cam ayaklı kase 169 lira altılı. Paşabahçe'den ikonik meşrubat bardağı dörtlüsü 149 lira.
Mantar kapaklı sürahi Paşabahçe'den 149 lira. Dörtlü su bardağı 139 lira. Paşabahçe'den çay bardağı üçlü 99 lira. Cam kupa altılı 139 lira. Rakle'den dekorlu meşrubat bardağı 49 lira adet fiyatı arkadaşlar. Seçenekleri, renkleri mevcuttur. Cam latte kupası 3 tanesi 99 lira. Okyanus'tan çizgi gravürlü rendeli mikser kabı 189 lira. Çekmeceli düzenleyici arkadaşlar 2 katlı kullanışlı bir organizer 159 lira. Fırça düzenleyici kapaklı bir ürün 99 lira. Makyaj organizeri 69 lira arkadaşlar. Saplı faraşlı fırça 75 lira, renkleri var. Ölçü kaplı narenciye sıkacağı 500 milimi 89 lira. Saplı gırgır 69 lira. Mandal seti 20'li 32,5 lira. Bas aç çöp kovası 11 litre 199 lira. Fırçalı sabunluk seti 99 lira. Şarjlı saç sakal tıraş makinesi 375 lira. 80 dakika şarj süresi, 110 dakika çalışma süresi arkadaşlar. Yumuşak dokunuş, sıfır kesme, hassas, özel malzemeden üretilmiştir. Paslanmaz çeliktir tıraş bıçağı. Fiyatı 375 lira. Hızlı şarj özelliği vardır. 2 yıl garantili. Şarjlı saç sakal tıraş makinesi 375 lira. Şarj süresi 2 saat, çalışma süresi 120 dakika, kablolu ve kablosuz kullanım olmaktadır. Bıçakları paslanmaz çeliktir. Aynı şekilde 2 yıl garantili bir ürün. Ayak masaj cihazı 219 liraya geliyor. Otomatik kapanma, kolay kullanım. 6 farklı modu var. Ayak rahatlatma kullanışı ve taşınabilir kablosuz kullanım. Kulak burun favori bakım seti arkadaşlar 199 lira. Yine aynı şekilde bıçakları paslanmaz, su geçirmez, temizleme fırçası var, koruma kapağı var arkadaşlar. Göz bölgesi masaj cihazı geliyor. Göz altından şikayetçi olanlar bu ürünü deneyebilirler. Akıllı zamanlama, kırmızı ışık terapisi yapmaktadır. 2 yıl garantili. Elektrikli kirpik kıvırıcı geliyor arkadaşlar 99 liraya. 2 kademe sıcaklığı var. 24 saate kadar kalıcı kıvrımlık. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.